Al böyle balık bir daha düşmez buralara.
10 kilo da tuz
Bak.
Hadi ağıracaksan ağra vereceğim.
Kime veriyor?
Vereceğim, Alp'e vereceğim. Ağıracaksan ağra.
Alırım onu kendim yerim ya.
Al o zaman.
Kaç para dedi?
Başka?
2501 lira veriyorum.
2500. 2000 Sebo.
Ben 2400 vereyim.
Ne?
2500 verdi.
Verdi mi? 2500 burada birinci verdi.
2500.
Evet. 25 bizde. Olmaz. <laughs>
<laughs>
Ha, ilk önce Ahmet Hoca verdi.
Evet.
Ahmet Hoca verdi.
Şimdi Allah var yukarıda yani.
İlk Ahmet Hoca verdi.
Onun üstüne herkes çıkması lazım.
Sen mi 2500 lira?
Tabii.
2510. 10 lira var mı?
O <laughs>
<laughs>
Olmaz öyle. Elle elle artıyor. Öyle 1 ile 10 olmaz.
Daha 50'si benden.
Ama 1 lira var. Hadi.
Ahmet Hoca verdi ilk önce. Çık üstüne o zaman.
İki mi? <laughs> Ya başka inat ediyor.
Allah seni. Bak, bir de kooperatif başkanı bu ya.
Vallahi billahi ben bir kere
Vallahi bu nasıl nasıl inat etti ya?
50 dedi hiç olmazsa şöhretin olsun.
<laughs>
2550 diyor.
50 dedi adam.
50.
Ben Doğan adına girdiğim için. Kaç?
2560 dedi o.
Allah'ım illa ki pazarlık mı yapacaksınız ya?
2600 de hoca.
Ya diyeyim hadi o yüzde benden olsun, almış olalım hadi.
2600 geldi. Hey!
Tamam.
2600.